2n tane 9 üzeri n'in çarpımı 9 üzeri n'in 2n'inci kuvvetidir. Üssün üssü alınırken üsler çarpıldığından dolayı bu da 9 üzeri 2n kare olacaktır. 9 3'ün karesi olduğundan bu da 3 üzeri 4n karedir. 3 üzeri 4n kare 3 üzeri 100'e eşitse, tabanları eşit olan sayılar birbirine eşitse üsler de birbirine eşit olduğundan 4n kare 100. Buradan n kare 25 olarak buluruz. N artı 5 ya da eksi 5'tir. Doğal sayı olarak sorduğundan dolayı n'nin alabileceği doğal sayı değeri 5 olur. 128'in 2 üzeri 7 olduğunu biliyoruz. 2 üzeri 7a çarpı 25'te 5'in karesi oldu. Şimdi 5 üzeri 2b eşittir. 10 üzeri c'yi de nasıl yazabiliriz? 2 üzeri c çarpı 5 üzeri c şeklinde parçalayabiliriz. Çünkü 10 demek 2 çarpı 5 demek. 2 çarpı 5 üzeri c de 2 üzeri c çarpı 5 üzeri c olarak dışarı çıkar. Bu eşitliğin sağlanması için 7a'nın c'ye eşit olması gerekir. 2b'nin de c'ye eşit olması gerekir. Buradan a artı b artı c toplamı en az kaçtır dediğinden dolayı bu sayılar 14'te birleştiğinden a en az 2, c 14, b de 7 olmalıdır. Bu sayıları toplarsak da cevap 23 olur. M ve N 8'den küçük birer tam sayı demiş. Bakın 1 bölü n'yi n üzeri eksi 1 şeklinde yazarsam üstleri çarptığımdan dolayı n üzeri eksi m'nin 8'e eşit olduğunu bulurum. Bunu 8 üzeri 1 şeklinde yazabiliriz. Ama m ve n 8'den küçük dediğinden 2 üzeri 3 şeklinde yazalım. Bu durumda n2 eksi m3 ise m de eksi 3 olup verilen şartı sağlar. Bu durumda m artı n toplamı eksi 1'dir. Sorunun çok karmaşık gözüktüğüne bakmayın.
11 çarpı 5 üzeri 70'i şöyle yazıyorum. 11 çarpı 5 çarpı 5 üzeri 69. Şurası ne oluyor bakın? 55 çarpı 5 üzeri 69 oluyor. Bu da 55 çarpı 5 üzeri 69. Zaten şunlar birbirini götürdü. Buradan eksi 5 üzeri 15 eşittir. Eksi 0 tam onda 2 demek 2 bölü 10. O da 1 bölü 5 demek. Üzeri a. Bunu da nasıl yazabilirim? Eksi 5 üzeri eksi 1 üzeri a şeklinde yazabilirim. Bu da arkadaşlar ne olacaktır? Üstleri çarptığımdan dolayı eksi 5 üzeri eksi a olacaktır. Bunu da eksi 5 üzeri 15 şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla eksi a 15 ise a eksi 15'tir. 500'ü asal çarpanlarına ayırdığım zaman 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 3 olduğunu görürüm. 500 üzeri x demek 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 3'ün x'inci kuvveti demek. Bu da 2 üzeri 2'nin x'inci kuvveti çarpı 5 üzeri 3'ün x'inci kuvveti. Üstler yer değiştirebildiğinden dolayı bunu da 2 üzeri x'in karesi çarpı 5 üzeri x'in küpü şeklinde yazabiliyorum. Dolayısıyla 2 üzeri x n, 5 üzeri x de m olduğundan cevap n kare çarpı m küp olacaktır. İfadeyi 5 parantezine alalım. 1 bölü 3 üzeri eksi a demek 1 bölü 3 üzeri a demek. Eksi 1 eksi 1 bölü 1 eksi 3 üzeri a. Şurada bakın aşağıdaki ifade ne olur? 1 eksi 3 üzeri a bölü 3 üzeri a olur. 1'i bu sayıya bölersem ters çevirip çarparsam 3 üzeri a bölü 1 eksi 3 üzeri a eksi 1 bölü 1 eksi 3 üzeri a. Paydalar eşit olduğu için payları çıkarırsam 3 üzeri a eksi 1 bölü 1 eksi 3 üzeri a olur. Paydaki ifade paydadakinin eksi işaretlisi olduğundan bunlar sadeleşir ama eksi 1 olacaktır. Yani cevap eksi 5'tir.
Yukarısını 2 üzeri a parantezine alıyorum. 1 artı 2 üzeri a ile 3 üzeri a'nın çarpımı 6 üzeri a'dır. 2 üzeri a ile 5 üzeri a'nın çarpımı 10 üzeri a'dır. Burada da bakın sadeleştirme yaptığım zaman 2 üzeri a 128'de 1 bölü 128'de 2 üzeri eksi 7 olduğu için a'yı eksi 7 olarak bulurum. 27 üzeri n eksi 1 demek 27 üzeri n bölü 27 demektir. 27 3'ün küpü olduğundan dolayı ve üstler yer değiştirebildiği için ifadeyi bu şekilde yazmış olduk. 3 üzeri n yerine a dediğim zaman da a küp bölü 27 bize sonucu verecektir. O da a bölü 3'ün küpü olduğu için cevap B şıkkıdır. Yukarısını ve aşağısını 10 üzeri n parantezine alırsam 10 üzeri n artı 1 10 üzeri n ile 10'un çarpımı olduğu için 10 eksi 10 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 10 bölü 10 üzeri n parantezinde yine 10 artı 1. 10 üzeri n'ler sadeleşir. Yukarısı 100 eksi 1 99 bölü 10. Aşağısı da 11 olacaktır. 11 bölü 1 şeklinde yazalım. Ters çevirip çarptığım zaman 99 bölü 10 çarpı 1 bölü 11. Buradan cevap 9 bölü 10 olur. Burada arkadaşlar önce şu ifadenin ne olduğunu bulalım. Eksi a üzeri eksi 2'nin 5. kuvveti. Şimdi 5 tek bir sayı. Burada eksi 1 çarpanı var. Eksi 1'in 5. kuvveti eksi olduğundan kere sonucun eksi olması lazım. Üstleri de çarptığımız için bu eksi a üzeri eksi 10 demektir. A kare ile bu ifadeyi çarparsam artı ile eksinin çarpımı eksidir. Üstler toplandığı zaman eksi a üzeri eksi 8 olur. Bunun da eksi 4. kuvvetini alıyorum. Burada bir eksi 1 çarpanı var. Kuvvet çift olduğu için bir kere bu artı olarak dışarı çıkacak. Üstleri de çarptığım zaman eksi 8 ile eksi 4'ün çarpımı 32. Yani cevap A şıkkı olacak.
Bu soruda arkadaşlar üssü küçük olan parantezine alarak sonuca ulaşalım. Eksi 3 ve eksi 4'ten eksi 4 küçük. O yüzden 10 üzeri eksi 4 parantezine alırsam yukarısını 10 üzeri eksi 4 ile 10 üzeri 1'in çarpımı 10 üzeri eksi 3 olmaz mı? Bir de tabi 6,4 var. Eksi 30. Zaten şu ikisini çarptığım zaman 64 oluyor. Yukarısı ne oldu bu durumda? 10 üzeri eksi 4 çarpı 64 eksi 30, 34 oldu. Şimdi de paydadaki ifade için aynı şeyi uygulayalım. Yine eksi 4 ile eksi 3'ten eksi 4 küçük olanı 10 üzeri eksi 4 parantezine aldığım zaman 9 artı 10 üzeri eksi 4 ile 10 üzeri 1'in çarpımı 10 üzeri eksi 3'tü. Çarpı 0,8. Burası da bakın 8 olduğundan paydadaki ifadede 10 üzeri eksi 4 çarpı 17 olacaktır. Bunları birbirine böldüğümüz zaman 10 üzeri eksi 4'ler sadeleşir. 34 bölü 17 2'dir. Burada da arkadaşlar x var, x eksi 2 var. X eksi 2 daha küçük. 7 üzeri x eksi 2 parantezine aldığım zaman yukarısını 7'nin karesi ile 1'in toplamı şeklinde yazmış olurum. Çünkü 7 üzeri x eksi 2 ile 7 üzeri 2'nin çarpımı üstleri topladığım zaman 7 üzeri x olacaktır. Bölü 7 üzeri x eksi 2'den sadeleştirme yaptığım zaman burası ne oldu? 50 oldu. Diğer taraftan sağ taraftaki ifadeyi 5 üzeri x parantezine alıyorum. 1 artı 5. Çünkü 5 üzeri x ile 5'in çarpımı 5 üzeri x artı 1'dir. Aşağıda 5 üzeri x çarpı 5 olarak yazılabilir. 5 üzeri x'ler gittiği zaman burası da 6 bölü 5 oluyor. Sadeleştirme yaptığım zaman cevabı 60 olarak buluyorum. Burada da arkadaşlar 2 üzeri x eşittir 3. 8 üzeri y de 2 üzeri 3y olduğundan 2 üzeri 3y eşittir 9'da 3'ün karesi. Burada yapmamız gereken şey üstteki ifadenin her iki tarafının karesini almak. Çünkü bu şekilde eşitlik sağlanır. 2 üzeri 2x eşittir 2 üzeri 3y sonucu ortaya çıkar ki 2x eşittir 3y'dir. Buradan y'yi x'in altına yazarken 2'yi de 3'ün altına yazdığımdan x bölü y'yi 3 bölü 2 olarak bulurum.
0 tam 10'da 5, 5 bölü 10 yani 1 bölü 2 demektir. 1 bölü 2'nin 6n artı 9. kuvveti. 0 tam binde 125, 125 bölü 1000 o da 1 bölü 8 olduğundan 1 bölü 2'nin küpü şeklinde yazılabilir. Bunun da 2m eksi 5. kuvvetini aldığımdan dolayı üstleri çarptığımdan bu şekilde yazabilirim. Tabanlar eşitse üstler eşit olacak. 6n artı 9'u da 6m eksi 15'e eşit dersem buradan 6n'i sağ tarafa 15'i sol tarafa attığımda 24 eşittir 6 parantezinde m eksi n olur. Ve buradan m eksi n'yi 4 olarak buluyoruz. Verilen ifadeyi 3 üzeri eksi x parantezine alırsam 1 artı 3 artı 9 olacaktır. Buradan 3 üzeri eksi x çarpı 13 eşittir 13 bölü 9 olur. 13'ler sadeleşir. 3 üzeri x, 3 üzeri eksi x'i 1 bölü 9 olarak buluyorum. O da 3 üzeri eksi 2 olacak. Eksi x eksi 2'ye eşitse x eşittir 2'dir. 128 2 üzeri 7 olduğundan 2 üzeri 7'nin ilk karesi. 625'te 5 üzeri 4 olduğundan 5 üzeri 4'ün küpü. Bu da 2 üzeri 14 ile 5 üzeri 12'nin çarpımıdır. Bu ifadeyi de bakın 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 12 şeklinde yazabilirim. 2 üzeri 12 ile 5 üzeri 12'nin çarpımı da üstler aynı kalmak üzere tabanları çarparsam 10 üzeri 12 olacaktır. Bu da 4 çarpı 10 üzeri 12 demektir. 4 çarpı 10 üzeri 12'de 4'ün yanına 12 tane 0 yazmak anlamına gelir. Bu durumda sayımız 13 basamaklı olur. Bakın parantezin içinde eksi var. Kuvvet tek olduğu için bu eksi olarak çıkacak. Üstleri de çarparsam a üzeri 6. Eksi var. Kuvvet çift artı olarak çıkacak. Üstleri çarparsam a üzeri 6 artı a üzeri 6. Burası ne oluyor? Eksi 5 çarpı a üzeri 6. 2 tane a üzeri 6. A üzeri 6. A üzeri 6 parantezine aldığım zaman da eksi 5 artı 2 artı 1. Oradan eksi 2 çarpı a üzeri 6 cevap C şıkkıdır.
27 3'ün küpü olduğundan 3 üzeri 3'ün x'inci kuvveti artı, buraya da bakın 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 4 şeklinde yazabilirim. Üstler yer değiştirebildiği için 3 üzeri x'in küpü artı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 4. 3 üzeri x yerine 5 yazdığım zaman 5'in küpü artı 5 çarpı 3 üzeri 4 olur. Bu da 125 artı 5 çarpı 81 olacaktır. İşlemi düzenlediğim zaman cevap 530 olur. A sayısının ne olduğunu bulalım. Üstler çarpıldığı için 3 üzeri 6. B sayısı ise 3'ün 2 üzeri 3. kuvveti, yani 8. kuvveti. C sayısı ise 3 üzeri 9. Bu durumda en büyük C, sonra B, sonra da A olur ki cevap E şıkkıdır. 6 tane 10 üzeri x'in toplamı 6 çarpı 10 üzeri x'tir. 3 tane 5 üzeri x'in toplamı da 3 çarpı 5 üzeri x'tir. 6 ile 3'ü sadeleştirelim. 10 üzeri x'i 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x şeklinde yazabildiğimden dolayı burada 5 üzeri x'ler de sadeleşir. 2 demek 2 üzeri 1 demektir. Tabanlar eşitse çarparken üstleri topladığımdan 2 üzeri x artı 1 bize sonucu verir. X eksi 3'ün 6. kuvveti 1 ise o zaman x eksi 3'ü 1'e eşit dersem x eşit 4 olabilir. 1'in 6. kuvveti 1'dir. Kuvvet çift olduğundan dolayı x eksi 3'ün eksi 1'e eşit olması durumunda da yine sonuç 1'dir. O yüzden x 2 de olabilir. O yüzden x'in alabileceği değerler toplamı 6'dır. 2009 ÖSS sorusunu çözelim. 3 üzeri 2m artı 1'i 3 üzeri 2m çarpı 3 olarak yazabiliriz. 3 üzeri 2m'yi de 3 üzeri m'nin karesi şeklinde ifade edebiliriz. Bu durumda 3 üzeri m 2 olarak verildiği için 2 üzeri 2 ile 3'ün çarpımı 12 olacaktır. Yine 2009 sorusu. Toplama işlemini yaparsam 1 çarpı 2, 2 artı 1, 3 bölü 2'nin karesini 1 bölü 2'nin küpüne böleceğiz. Bu da 9 bölü 4'ü 1 bölü 8'e bölmek demek. 9 bölü 4 çarpı 8 bölü 1 ters çevirip çarptığımdan dolayı sadeleştirme yaptığımda cevabı 18 olarak buluyorum.